Kürtlerin adını kirlettiği için Robin'e bir Kürt tarafından diss atma gereği duydum. Bu şarkıdaki tüm sözler sadece Robin gibi PKK yandaşlarına. Kürtlerle hiçbir sorunum yok. Mekanınız biz nedir? Mekanınız Türkiye. Belasınız eşeklere, eşek siken. Lütfen Türk'ün adı çıkmasın, Kürt siken diye. Tüm dünyada Kürdün ağzında tek bir laf. Foşik devlet, elinde taş. Yalnız dikkat edin. Türk'ün elinde var Tanrı'dan hediye kırbaç. Tamam anladık Kürtsün de ne yapalım? Takalım mı sana taç? Sen o söylediklerinden sonra ülkeden kaç. Karizmatiklik sizin ırk için indi değil mi gökten? Delikanlı mı güldürme, karşında bir bozkurt görsen gidersin kalpten. İnanıyor musun sen bu söylediklerine sahiden? Bence trollsün harbiden. Suratını dağıtasım geliyor çok içten. Çözüm süreci mantıklı olabilir. Sen orospu çocuğusun, bunu herkes bilir. Sessizlikte sikilir algıların. Bölücüsün böyle diyor algılarım. Barış yanlısınız ama bir on dalarsınız. Yalnızken ses çıkartmazsınız. Robin zenci bir piç. Bir ton diss yedin. Bırakmadın rapi. Sende yok mu gurur hiç? Bu disin ardından bir bardak soğuk su iç.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özümden. Çok sevmektir. Ülküm. Yükselmek. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.